Daha güzel olurdu gibi geliyor bana.
Ne olsaydı?
Koton, yani poplin falan gömlek kumaşında bir şey olsa daha güzel olurdu.
Heh.
O halat fikrini sevdim. Sadece o saçakları birazcık zayıf duruyor. Güzel görünüyorsun, değişik.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Makyajın çok güzel duruyor yine porselen yüzde, saçın yine güzel.
Çok teşekkür ederim Birkan.
İçeride çok denemeler yaptın ama bu bence çok güzel oldu o bağladığın oraya, daha sade durdu. Ben çizmelerini çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Evet, üstündeki daha sade olmuş olsaydı daha güzel olurdu ama rahatsız edici hiçbir şey yok. Genel olarak çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ederim.
Nihal.
Ben üstündeki yani şuraya kadar beğendim. Sadece ayakkabılarını beğenmedim. O gereksiz bol duruyor bence. Gerisini sevdim ben. Turuncu halatı falan da sevdim.
Somonu dedim özlemişizdir.
<laughs> Çuvaldan sonra bizi halatla kendine bağlamak istedin galiba.
Kemer bu normalde. Dört rengi var. Büyük bir mağazada ama.
Güzel olmuş yani. Doğru kullanıldığında güzel.
<laughs> Deri kullanacaktım. Deri bir şeyler getirdim yanımda böyle.
Bence deri olsaydı çok boğardı.
Deri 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 aynen.
Kolundaki çok güzel.
Ayşegül.
Ya ben de beğendim ama bir yandan da arkanı beğenmedim. Böyle sanki gramofon kağıtları var ya Ayşenur. Biraz onun gibi duruyor. Ya plise olduğunu biliyorum ama hani kumaş şeyi öyle duruyor. Böyle arkadan biraz deforme göstermiş. O halısı da keşke kendi orijinal rengi olsaydı diye düşünüyorum. Yani normal halat kendi rengi olsaydı, hani çuval renginde olsaydı.
Ne? Bu renkti.
He?
Şey sarımtırak olan kendi normal halat gibi olan şey diyorsun değil mi sen?
Yani gerçek halat olsaydı da bu kadar yumuşak olmaz zaten.
Ha yok bu öyle bir şey değil.
Hani ki o renk olsa daha güzel olur. Çünkü burada çuvalın üstüne siyah gelince kombin çok güzel olmuştu. Buna da öyle bir leke bence güzel olabilir diye düşünüyorum. Ya ben beğendim ama hani üstündekinin kumaşı beni rahatsız ediyor sen arkanı dönünce ama havalı ve değişik duruyorsun.
Hiç giymediğimiz bir tarzda bir şey ya. Giymek istedim böyle bir de son hafta. <laughs> Teşekkür ederim.
Bu kadar.
İkinci turdayız ama bir şu ana kadar olan puanları bir görelim isterseniz. Evet, Özden 45 puan, Gülşah Yılmaz 30 puan, Nihal Candan 29 puan, Ayşenur Balcı 24 puan, Çiğdem Çelik 24, Ayşegül Doğan 24. Bu bugünün genel puan tablosuna baktığımız zaman Özden zirvede 141 puan, Gülşah Yılmaz 138 puan, Çiğdem Çelik 120, Ayşegül Doğan 117, Ayşenur Balcı 116, Nihal Candan 116. Tabii ki henüz puanlarını almamış olan yarışmacılarımız var. Bölüm sonunda tekrar bakacağız. Tablo nasıl değişmiş hep birlikte göreceğiz. Hazır mısın Ayşenurcuğum?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ayşenur Balcı, çizme 800 lira, çanta 119 lira, elbise 345 lira, kemer 55 lira, deri aksesuar 99 lira.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Şimdi bu tarz kıyafetleri çok dikkatli kullanmalısınız. Çünkü tasarım şey böyle oversize şeyler şey duruyor. Bazen çok güçlü görünebilir, bazen çok böyle zayıf kalabilir. Şimdi sen bunu biraz daha kısa yapsaydın, beline başka bir kemer koysaydın çok daha iyi olabilirdi. Ve o kolunda koyduğun şeyine o kadar kalın görünmüyorsaydı daha iyi olurdu. Fazla fazla fazla. Hem de çok bol, hem de o ip görüntü, hem de ayağına buruş buruş ayakkabı, kolundan böyle ne bileyim ben sevemedim. Sen de bile bunu taşıyamadın, biliyor musun?
Olsun.
Yani bu çok şey, kimse yani yakışmaz <laughs> diyebilirim. Çok lüzumsuz duruyor. Anladın mı? Keşke almasaydın. Yani çuvalda benziyor bana, benzetirdi. Çuval giydin ya geçen, sadece siyah renk.
Hatırladım.
Yani bir katkı görmüyorum. Maalesef bugün de olmadı. 7.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Apar topar mı hazırlandın?
Evet.
Belli.
<chuckles> Heyecan yaptım çünkü. Teşekkür ederim.
Ayşenur, o halatı, belindeki halattan hiçbir şey anlamadım. Yani orada o kadar yalnız, o kadar garip, o kadar alakasız o kumaşla kalmış ki o kumaşı biliyorum ben. O halatı bir anlam veremedim. Evet, bu kısa bir elbise olsaydı, o böyle ters içine dönseydi biraz, o çizmelerle daha iyi görünürdün. Ama o saç yine, o hava muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Ah, kafan karışık, ne oldu sana böyle? 7.
Teşekkür ederim.